Finansbank'ın Türkiye'deki girişimcilik ruhunu ve ekosistemini destekleme hedefiyle bu yıl üçüncüsünü hayata geçirdiği Geleceğin Patronları 2015 yarışması 11 Kasım'da Finansbank Kristal Kule'de gerçekleşen büyük jüri final sunumuyla sonuçlandı. European Fund for Southeast Europe katkısı ve Koç Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleşen yarışma genç girişimcilerden büyük ilgi görerek 850 proje başvurusu aldı. Ön elemeleri geçen 10 girişimci iş dünyasının başarılı iş adamları, akademisyenler ve basın temsilcilerinden oluşan büyük jüriye son sunumlarını yapma fırsatı buldu.
Şu ana kadar gelen başvurulara baktığımızda 850 adet bir başvuru geldi, proje geldi daha doğrusu. Bu projeleri ilk önce bir elemeden geçirdik Koç Üniversitesi'nin desteğiyle birlikte. Elemelerden sonra ilk 50 bir final liste belirledik. Bu 50 kişilik gruba biz Koç Üniversitesi'nin Kuluçka Merkezi'nde iş modeli eğitimi verdik. Sonrasında bu iş modeli eğitiminden sonra da 20 kişilik 20 proje adedine düşürdük. Bu 20 proje adedine düşürdüğümüzde eledikten sonra bu gruba da geleceğin patronları akademisi eğitimi verdik. Bu akademi eğitiminden sonra da yine bir 10 kişilik grup belirledik ve o 10 kişilik grup bugün burada kendi projelerini anlatıyorlar. Jüri heyetimiz bu 10 projeden bir tane birinci seçecek. Bu seçtiği birinciye biz banka olarak, Finansbank olarak 50 bin liralık sermaye desteği vereceğiz. Diğer geri kalan 9 finalistimize de eğer şirket kurdukları takdirde hukuksal danışmanlıklarını yapacağımız Moroğlu Arseven Hukuk Bürosu üzerinden de danışmanlık veriyor olacağız. Şirketlerini kurdukları takdirde 50 bin liraya kadar her birine sıfır faizli, ertelenebilir, ötelenebilir bir kredi desteği veriyor olacağız. Biz işin KOBİ bankacılığı tarafında, KOBİ ve tarım bankacılığı tarafında hem girişimcileri görüyoruz, hem de işin bireysel tarafı, yani özel bankacılık, private bankacılık tarafında da yatırımcılarımız var. Bunları bir araya getirip aslında tanıştırmak, şu anda buradalar aslında dinliyorlar. Finansbank olarak buraya gelip yarışan, projelerini yarıştıran genç arkadaşlarımızın her zaman yanında olacağımızı söyleyebilirim bu anlamda.
Geleceğin Patronları yarışmasının final töreninde açılış konuşmasını yapan Finansbank KOBİ ve Tarım Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı Metin Karabiber, konuşmasında sürdürülebilir bir ekonomi için sağlıklı bir girişimcilik ekosisteminin şart olduğunu belirtti ve buna destek olmak için Geleceğin Patronlarını düzenlediklerini ifade etti.
Temennimiz bu yarışa katılan tüm arkadaşlarımızın kendi işlerini kurup fikirlerini başarıya ulaştırmaları diyen Karabiber, bu aşamada melek yatırımcıların büyük rol oynadığını ifade etti. Melek yatırımcılığa ilişkin Türkiye ve dünya rakamlarını da paylaşan Karabiber, Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar 300 binin üzerinde melek yatırımcıyla yaklaşık 23 milyar dolarlık yatırım yapıldığını, Avrupa'da 70 binle 5 milyar, Türkiye'de ise 300 lisanslı melek yatırımcıyla 2,8 milyon dolar şeklinde gerçekleştiğini, temennilerinin ise bu rakamların daha da büyümesi ve seneye bu salonda daha fazla melek yatırımcıyı ağırlamak olduğunu da sözlerine ekledi. Büyük jüri değerlendirmesi sonrasında Zaxe 3D Baskı Teknolojileri Projesi birinciliğe layık görüldü. Genç girişimcilere ödülünü Finansbank Genel Müdürü Temel Güzeloğlu teslim etti. Birinci olan girişimciler bir yıl içinde şirketini kurma koşuluyla sermaye desteği olarak 50 bin lira para ödülü kazandı. Finale kalmayı başaran 9 girişimci ise fikirlerini melek yatırımcılara sunma imkanının yanı sıra projelerini hayata geçirebilmeleri için Finansbank'tan özel avantajlarla sunulan kredi ve hukuk danışmanlığı desteğinden de faydalanabilecek.
Merhaba, ben Baki Gezgen. Zaxe 3 boyutlu yazıcı projesiyle katıldık yarışmaya. Bizim projemiz 3 boyutlu yazıcı. Tamamen internet tabanlı, bulut teknolojisiyle çalışan bir 3 boyutlu yazıcı geliştirdik. Ekibimiz 6 kişiden oluşuyor. 3 kişi yatırımcı, 3 kişi de ekip projeyi geliştiren arkadaşlar. Bunlar Can Geliş ve Serhat Özperçin bu arkadaşlarım. Kazandığımız bu 50 bin lirayla üretime harcayacağız. Üretimi daha iyi bir noktaya getirip aynı zamanda da iç operasyonlarımıza kullanacağız bu parayı.
Herkese lazım bir finansçı da finansçı.